Arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bu seferki videoda yine güzel bir türkünün solfejini hızlı bir şekilde sizinle gerçekleştirmiş olacağız. Yine arkadaşlar biliyorsunuz istek listem var. Buradan devam ediyorum. Bu seferki çalışmam ise Fikrimin İnce Gülü arkadaşlar. Yine uzun sap bağlama üzerinde olacak bu. Ee, yine esere başlamadan önce her zamanki gibi bağlamamın tonundan bahsedeyim. Alt telim arkadaşlar batıya göre A harfi yani La sesine akort edildi. Orta telim arkadaşlar Re yani D harfi arkadaşlar. Üst telim ise Sol yani G harfine herhangi bir akort cihazından akort ettiğiniz zaman benimle aynı tonu elde etmiş olacaksınız. Arkadaşlar şimdi alın bağlamalarınızı, bu eserin girişindeki intro kısmını solfej ile beraber birlikte yapalım. Sol, la, si, la, la, sol, la, si, la, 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 sol, fa, mi, re, do, re, mi, do, re, do, si, si, la, la. Bunu iki kere yapıyoruz. Şimdi çalıyorum, çok dikkatli izleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok basit. Bunu iki kere tekrar ediyorsunuz. Sonra şu kısım geliyor. Mi, fa, fa, sol, mi, re, re, do, re, fa, mi, re, do, si, la, si, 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 la, sol, do, re, do, si, si, la, la. Bunu da arkadaşlar çaldıktan sonra bu iki kısmı birleştiriyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi intro kısmı tamamlandı. Şimdi sözlerin girdiği kısma geçiyorum. Sol, la, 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 sol, la, si, la, la, sol, la, si, la, sol, sol, la, sol, fa, fa, mi, mi. Bunu arkadaşlar iki kere çalıyorsunuz. Daha sonra da e, az önceki intro kısmında çaldığımız şu bölüm var ya. İşte bu bölüme bağlıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi size ikisinin bağlı halini çalacağım. Yine çok dikkatli izleyin. Evet dostlar, gördüğünüz gibi eserin tamamı bitti. Burada göstermiş olduğum bölümleri bir araya getirerek siz de bütün eseri çalabileceksiniz. Zaten bu gösterdiğim bölümlerin tekrarıyla meydana geliyor eser. Dolayısıyla tekrar çalma gereği duymuyorum ben. Burada değiştireç olarak burada bir si bemol kullandım arkadaşlar. Burada da aynı şekilde bir si bemol var. Buna dikkat edin. Zaten görselde göreceksiniz bunu. Onun dışında parmak tutuşlarına çok dikkat edin. Başta gördüğünüz gibi bir, üç ve dördü kullandım. bir üç kullandım burada. bir dört de kullanabilirsiniz. Tamamen parmak yapınıza bağlı burada kullanacağınız bu iki nota arasındaki geçiş. Şu parmağımı görmeyin. bir ve üç ya da bir ve dört olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar burada. Onun dışında zaten pek fazla bir şey yok. Burada e, üst boş tele vurdum. Orada solü. Dikkatinizi çekerim. Burada si, si, la, sol.
Sol burada boş tel arkadaşlar ve üste vuruyorum. Bunu da dikkat edin. Ee, evet dostlar, bu seferki solfejim de böyle bitmiş oldu. Hala kanalıma abone değilseniz, yeni geldiyseniz bu kanala abone olmayı da unutmayın. Yine her zamanki gibi sizden bu videolarımı diğer sosyal paylaşım platformlarında paylaşabilirsiniz. Kendi blogunuz vardır, orada paylaşabilirsiniz. Ve yorumlarınız her zaman benim için değerli ve önemli. Alt yorum bölümünü bombalayın arkadaşlar, doldurun. Bunlar bizim için motivasyon kaynağı. Eğer bunları yaparsanız ben motivasyon olurum, daha çok video çekerim. Ve bir sonraki videoyu çekme sebebim her zaman sizlersiniz. Bu sayede daha da bunu güçlendirmiş olursunuz. Ayrıca dostlar, yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.